Evliyim. Ee, bu ürünle tanışma şeklim teyzem vasıtasıyla oldu. Migren hastalığım vardı. Ee, başım ağrıdığı zaman acile gidip iğne yaptırmadan hiçbir şekilde ağrım geçmiyordu. Sonra e, teyzem bir sağlık bandı gönderdi, denememi istedi. Ben biraz dalga geçtim teyzemle, öyle şey olur mu diye. Hani e, acile gidiyorum, iğne yaptırıyorum. E, acilde saatlerce bekliyordum. Sonra ben bu ürünü e, denedim. Yarım saat içerisinde baş ağrımı geçirdi. Neye uğradığımı şaşırdım. E, araştırmaya karar verdim. Üç ay boyunca e, araştırdım bu ürünü. Benden önce annem, teyzemlerim hepsi denemişti bu ürünü. Birçok sonuç almışlar. Ben de aynı şekilde migren hastalığından sonuç aldım. Pardon. Çocuklar olunca biraz böyle oluyor. Ee, o şekilde şimdi artık başım tuttuğu zaman e, bant kullanıyorum. Ağrım geçiyor. Hastaneye gitme, e, gitmem gerekmiyor. Saatlerce acilde beklemem gerekmiyor. Ee, ay, aylardır hastane yüzü görmedim diyebilirim. Çocuklarımı da götürmüyorum. Geçen çocuğum kalktığında yürüyemiyordu. Ayağının üstüne basamıyordu. Nasıl ağrıyor, anne ayağıma basamıyorum diyordu. Bandı yapıştırdım. Yarım saat sonra koşmaya başladı.